Ve dün akşam yaşananlar bugüne sarkan önemli haberlerden biri. İzmir'de Göztepe Altay maçında Türk futboluna öyle derler ya, hiç yakışmayan olaylar yaşandı. Hep öyle denir ama yaşanır. Altay tribününden Göztepe tribününe fişek atıldı ya da e, sis çıkaran o e, malzeme atıldı. Sahaya bir Göztepe taraftarı girdi. Altay kalecisine korner direğiyle saldırdı. Olaylarla ilgili yirmi bir kişi gözaltına alındı. İşaret fişeği ve sisin stadyuma sokulma şekli ise düşündürücü.
Önce işaret fişeği atıldı, taraftarlar çılgına döndü. Biri korner direğini aldı, kaleciye saldırdı. Spor Toto birinci Lig'de Göztepe ile Altay karşı karşıya geldi. Mücadele kapalı gişe oynanırken maçın on dokuzuncu dakikasında olaylar çıktı. Altay tribününden bir kişi işaret fişeğiyle Göztepe tribününe saldırdı. Fişeğin isabet ettiği Mehmet Çakır isimli Göztepe taraftarı kanlar içinde yere yığıldı. Mehmet Çakır ambulansla hastaneye kaldırıldı. Göztepe taraftarı yaşanan olay sonrası çılgına döndü. Bir taraftar sahaya atladı, korner direğini aldı. Altay kalecisi Ozan Evrim Özenç'e saldırdı. Göztepe'li taraftarlar kaleciye defalarca vurdu, ardından yaka paça gözaltına alındı. Yaşanan olaylar sonrası hakem Emre Kargın mücadeleyi tatil etti. Statta yaşanan olaylar sokaklara taştı. Maça giremeyen taraftarlar da kavgaya dahil oldu. Sokaklarda çıkan arbede esnasında bir taraftar bıçaklandı.
Elinde bıçak var ha. Bak bıçağı soktu. Sapladı adama. Sapladı ama bıçakladı herifi. Bıçağı Ana bıçakladı bıçakladı. Bıçakladı herifi bak, bıçaklıyor bak. Öldürüyor çocuğu, yazık ya. Öldürdü çocuğu değil mi?
Polislerin araya girmesiyle saha dışına taşan kavgalar sonlandı. İzmir Valiliği yirmi bir kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Yapılan kamera tespit çalışmalarından misafir takım tribününde sis diye tabir edilen yanıcı maddelerin yakıldığı belirlenmiş ve sisin yoğun olduğu yerdeki taraftarlar tespit edilerek emniyet güçlerimiz tarafından gözaltına alınmıştır.
Herkes işaret fişeği ve sislerin tribüne nasıl sokulduğunu merak ediyordu. Sis ve işaret fişeğinin özel ambulans şoförleri tarafından tuvalete bırakıldığı belirlendi. Yapılan soruşturma neticesinde sis ve işaret fişeğini statta görevli özel ambulans şirketi şoförlerinin stat tuvaletine bıraktığı ve oradan taraftara dağıtım yapıldığı anlaşılmıştır. Kamera tespit çalışmalarında da ambulans şoförlerinin on altı otuz dörtte iki sırt çantasıyla misafir tribününün bulunduğu tuvaletlere girdiği ve akabinde yoğun telefon görüşmeleri yaptıkları görülmüştür. Sırt çantalarını misafir tribünü tuvaletlerine sokan özel ambulans şirketi görevlisi A G ve H K isimli şahıslar gözaltına alınmıştır. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, Altay Kalecisi Ozan Evrim Özençi ve Göztepe taraftarı Mehmet Çakır'ı dokuz Eylül Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi'nde ziyaret etti. Köşker, ziyaret sonrası kameralar karşısına geçti, iki yaralının tedavi durumuyla ilgili açıklamalar yaptı.
Her iki e, yaralımızın da tedavi süreçleri devam ediyor. Kalecimizin durumu e, çok daha iyi. Sadece sabaha kadar gözetim altında tutulacak. Diğer taraftarla ilgili tedavi süreci devam ediyor.